Bilim ve Sanat Merkezleri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilkokul, ortaokul ve lise seviyesinde örgün eğitim kurumlarına devam eden genel yetenek, görsel sanatlar ya da müzik alanında özel yetenekli olduğu uzmanlar tarafından tanılanan öğrencilere yeteneklerini geliştirerek en üst düzeyde kullanmalarını sağlamak için okul saatleri dışında destek eğitimi vermek üzere açılmış olan özel eğitim destek kurumlarıdır. Elazığ Bilim ve Sanat Merkezi iki bin yedi iki bin sekiz eğitim öğretim yılında öğrenci almaya başlamış olup güncel öğrenci kapasitesi beş yüze yaklaşmaktadır. Bilsem binasında zenginleştirilmiş kütüphane, fen bilimleri, fizik, kimya, biyoloji, bilişim teknolojileri laboratuvarı, teknoloji tasarım atölyesi, üç D dijital tasarım atölyesi, resim ve müzik atölyeleri dışında ayrıca on üç adet branş etkinlik birimi mevcuttur. Genel yetenek, resim ve müzik olmak üzere üç farklı alanda özel yetenekli olarak tanılanan öğrenciler Elazığ Bilsem bünyesinde alanlarında uzman yirmi sekiz öğretmenimiz rehberliğinde ikinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar zenginleştirilmiş, hızlandırılmış ve proje tabanlı eğitim faaliyetlerini sürdürmektedir. Tüm eğitim faaliyetlerinde temel amacımız, öğrencilerimizin ailesini, vatanını, milletini seven, ülkesine karşı görev ve sorumluluklarını bilen, bunları davranış haline getirmiş bireyler olarak yetiştirilmesi. Ülkesinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan ve geliştiren, hür ve bilimsel düşünme gücüne, geniş bir dünya görüşüne sahip, lider, yapıcı, yaratıcı ve ülke kalkınmasına katkıda bulunan bireyler olarak yetiştirilip geliştirilmesi. Özel yetenekleri doğrultusunda bilimsel çalışma disiplini kazanmaları, disiplinler arası düşünme, sorunları çözme, belirlenen ihtiyaçları karşılamaya yönelik projeler gerçekleştirmeleridir. Merkezimizde proje tabanlı etkinlikler ve sanatsal faaliyetler neticesinde yıllık yüzü aşkın araştırma projesi, patent, faydalı model, tasarım, tescil ve sanatsal ürün üretilmektedir. Ayrıca merkezimiz her yıl ilimizi ulusal ve uluslararası proje sanat yarışmalarında TÜBİTAK, Teknofest, Karibau, Urfodu, Kanguru gibi seçkin proje yarışmaları veya olimpiyatlarına Elazığ Bilsem öğrencilerimiz üst düzeyde katılım sağlamaktadır. Öğrenci proje çalışmaları yanında kurumumuz eğitim kadrosu her yıl dört bin altı bilim fuarı, dört bin yedi bilim şenlikleri, dört bin beş yenilikçi eğitim uygulamaları, sosyal sorumluluk projeleri gibi kurumsal organizasyonlar düzenlemekte, bilimsel kongrelere öğrencilerimizle birlikte katılım sağlamaktadır.